dinin emrini bildirmek. Sual. Şunu yapan kafir olur. Namaz kılmamak büyük günahtır. Kılmayanın duası kabul olmaz gibi şeyler söyleniyor. Kimin kafir olacağını, kimin duasını kabul edeceğini sadece Allah bilmez mi? Bir de bunları söylemek insanları dinden soğutmaz mı? Cevap. Kimin kafir olacağını kimin duasını kabul edeceğini elbette Allahü Teala bilir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Yani bunları bildiren Allahü Teala ve Resulüdür. İslam alimleri de bunları kitaplarına yazmışlardır. Aksi halde alimler görevlerini yapmamış olurlardı. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Bildiğini söylemeyen alimin ağzına kıyamette ateşten gem vurulur. Tirmizi. Dinimizin emir ve yasaklarını bildirmeye emri bil maruf ve nehi anil münker denir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki içinizde hayra çağıran, marufu emreden ve münkeri nehyeden bir topluluk bulunsun. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Ali İmran suresi 104. ayeti. Maruf dinimizin emrettiği hususlardır münkerse dinimizin yasakladığı, yani Allahü Teala'nın razı olmadığı işlerdir. Emri maruf ve nehi münker yapanlara, yani dinin emirlerini bildirenlere, sen Allah adına nasıl konuşursun, namaz kılmamanın günah olduğunu nereden biliyorsun diye hakaret etmek cahilliktir. Allahü Teala emrimi bildirin buyurduğu için Peygamber Efendimiz ve İslam alimleri kimlerin cennete, kimlerin cehenneme gideceğini bildirmişlerdir. İnsanları soğutma iddiası da doğru değildir. İnsanlar soğuyacak diye Resulullah Efendimiz ve alimler dinin emirlerini bildirmeyecek mi? Şarap haramdır, açık gezmek haramdır demeyecekler mi? Peygamber Efendimiz de dinin emirlerini bildirince müşrikler taşladılar, dinden daha çok soğudular. Hiç bildirmeseydi tebliğ etmeseydi kimse soğumazdı, kimse ona düşman olmazdı denilemeyeceği gibi, dinin emrini bildirmekle insanlar dinden soğur demek de çok yanlış olur.